Arkadaşlar merhaba. Bu Word'deki üçüncü haftamız. Üçüncü haftaki içeriğimize bakacak olursak öncelikli olarak bir Word açalım ve Word'de de yirmi paragraf ve her paragrafta yedişer cümlelik bir metin yazalım. Hemen şu alt kısımdan Word simgesine tıklayabiliriz ya da araç çubuğundan Word yazdığımızda açılacaktır. Word yazdıralım. Tam ekran yapalım burayı. Buradaki ifadede dediği gibi burada öncelikli olarak ne yapmamız gerekiyordu? yirmi paragraf ve her paragrafta yedişer cümle. Eşittir rand parantez aç yirmi virgül yedi enter. Bu şekilde yapalım. Şimdi sonraki aşamaya geçelim. Sayfa numarası düzenleme, resim yazısı ekleme, içindekiler sayfası oluşturma. Bunları göreceğiz. Ancak bunları görmeden önce tek tek ilk başta neler yaptık, onların hepsini yapmamız gerekiyor ki bu son aşama yavaş yavaş geçebilirim. Sayfa numarası oluşturabilirim. Resim yazısı ekleyelim ve içindekiler sayfası oluşturalım. Yani ilk haftaki yaptığımız içeriklerin bir genel özetini yapmış olalım. Örneğin buraya bir Word'de videolar dedim. Bunu Shift, Shift Home'la seçtim ve başlık düzeyini şu an başlık düzeyini bir olarak belirledim. Daha sonra bunu isterseniz değiştirebilirsiniz. Kalibre on iki kalın siyah olarak belirledim. Aşağıya gelelim. Şuraya bir ikinci düzey başlık ekleyelim. Word'de videolarda Word'de video ekleme diyelim. Seçelim Shift Home'la. Baş düzeyini iki yapalım. Herhangi bir şey yapmamıza gerek yok aslında ama tekrardan aynı fontta olsun diye değişiklikler yapalım. İkinci düzey başlığını ekledim. Buna istersen üçüncü düzey başlık ekleyebilirim. Eklenen video düzenleme diyelim. Shift Home yaptım. Bu sefer başlık üçü seçiyorum ve artık bunda siyah kalın yapalım. Burada gördüğümüz gibi ilk harf, birinci kelime ilk harf büyük ama şunlarınki büyük değildi. Seçip Shift F üç yapıyorum. İlk harfler, ilk harfler büyük şekilde düzenledim. Burada aynısını yapalım. Shift F üç ile yaptık. Daha sonra bir tane daha birinci düzey başlık ekleyelim. Örneğin Word'de şekiller diyelim. Shift Home. Bu sefer bunu yine başlık bir yapalım. Hiyerarşiye dikkat ediyoruz. Bu sefer başlık bir yapmamıza gerek yok. Pardon, ben C T R L Z yaptım. Bu şekilde bırakayım ben. Yukarı gideyim. Nasıl yapıyoruz? Derste görmüştük. Bu Word'de video birinci düzey başlığını seçtim. Biçimlendirme, biçim boyasını seçiyorum. Aşağıya geliyorum. Neredeydi bu başlığım? Word'de şekiller. Onu düzenledim. Daha sonra şuraya geldim örneğin. Buraya Word'de Word'de şekil ekleme diyeyim. İkinci düzey başlığım oldu bu. İkinci düzey başlığım nerede vardı? Hemen buradaydı. Onu seçiyorum. Mouse'la aşağıya geliyorum. Word'de şekil eklemeyi seçtim ve Shift F üç yaparak ilk harfleri büyük yaparım. Daha sonra eklenen şekli düzenleme diyeyim. Bu da üçüncü düzey başlığı. Daha sonra buna bakalım bir iki üç bir iki üç şeklinde yapabilmiş miyiz diye. Geldim. Mouse'u tutup sürüklüyorum sola doğru. Görünüme geldim. Burada gezinti bölmesini açıyorum. Şu an gördüğüm gibi birinci düzey, ikinci düzey, üçüncü düzey. Birinci, ikinci, üçüncü. Hiyerarşi budur. Bu şekilde yapmanızı isterim sınavda. Burası tamam. Şimdi daha sonra neler görmüştük? Örneğin şuraya bir görsel ekle. Arayı açıyorum. Ekle resimler bu cihazda. Bu cihazda nerede görsel varmış bir bakalım. Orada var. Örneğin P N G demiş. Gördüğünüz gibi bu görsel. Görsel şu köşelerden tutup küçültme imkanına sahiptik. Bu şekilde yapabiliriz. Bunun haricinde bu hafta yapacağımız işlem şekil, resim yazısı ekleme. Önce bir resim yazısı ekleme nedir? Resim yazısı nedir? Ona bakalım. Resim yazısı bu resmin isminin olması lazım. Bu şekilde. Bazen bunu ortalayabilirler. Orta olur ve altında bir yazı olur. Bunu açıklayan yazı. Geçen hafta gördüğümüz içeriklerde ne vardı? Buradaydı. Şuradan seçip yanına yazı ekleyebiliyorduk bu şekillerde. Bunları da birini seçerek düzgün bir şekilde yapıyorduk. Ama bu hafta bunları yapmayacağız. Onu yapmak isteyebilirsiniz sonra. Resim seçirken ya da burada imleç yanıtlanırken ortalayalım. Sağ tıklıyorum resim üzerindeyken. Resim yazısı ekle diye bir seçenek var. Ona tıklıyorum. Bu şekilde bu ne diyor? Şekil. Etiketin olması lazım. Bu ne örneğin? Resim. Buna resim değil. Resim bir. Ne bu resim? İşte Word'de video ekleme diyelim. İsimlendirmeyi böyle yapalım mesela. Tamam dediğimde gördüğünüz gibi resim diyor. Bu resmin açıklamasını yapmış oluyoruz. Bu resmi seçip düzenleme yapabilirim. Örneğin bunu italik yapmayalım. Siyah renkli yapalım. Şu resim bir yazısını seçip sadece onu kalın yapalım diyebilirim. Bu şekilde buna resim yazısı ekledim. Resim yazısı sadece resme mi eklenir? Hayır. Şuraya bir iki parantez açıyorum. Enter'a bastım. Ekle diyorum. Bu sefer tablo ekliyorum. Örneğin şu şekilde bir tablom var. Bu tablom ne mesela? Sıra no, adı, soyadı, okul numarası, İmza tarihleri diyelim. Sonra bunları mouse'la seçip sağa doğru yavaş yavaş gidip birleştirelim. Hücre birleştir. Daha sonra buraları şuraya tarih yazalım. Örneğin sıfır iki on iki iki bin yirmi iki, sıfır iki on iki iki bin yirmi iki. Buraya da sıfır dokuz on iki iki bin yirmi iki yazalım. Şunları birleştirelim. Önceki yaptıklarımı bu şekilde tekrar da yapmış oluyorum. Aşağı doğru çekiyorum. Bu şekilde hücrelerimi birleştirdim. Daha sonra bir, şuraya yeni bir sütun ekleyelim. Satır pardon. iki, yeni bir satır. üç. Buraları artık ad soyadı yazabiliriz. Buna baktığımızda bu ne olmuş oldu? Bir imza listesi. Onun için bu tabloya da bir isim vermem lazım. Yine onu aynı şekilde nereden yapacağım? Resim yazmam. Tablomu seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Resim yazısı ekle seçeneği var. Resim yazısı eklediğimde bu sefer bu bir tablo. Onun için bu tablo olarak işaretlemesi lazım. Tablo bir. Örneğin ne? Örnek imza listesi. Örnek imza listesi diyelim. Tamam diyorum. Alta attı. Genelde tablo orada üstte olur. Tekrardan bunu seçip şey, delete yapalım. Tekrardan yapalım. O alta üstte yazmayı hemen görmüş olalım. Resim yazısı ekle diyorum. Tablo seçili, seçili bölümü. Örnek imza listesi diyorum. Şurada konum kısmı var. Etiketi bir önce görmüştük. Resim eklerken resim ekledik. Sonrasında ne yaptık? Seçili öğelerin üstü dedik. Konuma da üstün üstüne yapacağız. Yani bu seçili öğe. Bunun neresine yazacağız bu etiketi? Resim yazısını. Altına mı? Üstüne mi? Onu burada seçiyoruz. Üstünde diyorum ve tamama tıklıyorum. Gördüğünüz gibi üstüne yazdı. Seçiyorum. Resim rengini siyah yapayım. Bunu da kalın yapayım. Bu şekilde tabloya da bir isim vermiş olduk. Sonrasında ne yapalım? Tablo şekil. Örneğin grafik var. Ekle. Grafik var. Grafiğe bir isim verelim. Örneğin şu çubuk grafiği. Tamam diyelim. Verileri değişmeyi zaten önceki videomuzda görmüştük. Onun için bu şekilde kalsın. Önemli olan şu anda bir resim yazısı ekleme işlemi. Üzerindekini sağa tıklıyorum. Şurada boşluktayken tıklıyorum. Resim yazısı ekle diyorum. Bu ne peki? Bu şu anda bir figür ya da şekil diyebiliriz ya da grafik diyoruz. Burada yoksa, örneğin bu bir grafik. O zaman yeni etiket diyerekten burada örneğin grafik diyorum. Tamama bastım. Bu nereden yaptım? Şuradaki yeni etiketi bastım. Hemen artık artık burada da grafik olarak gelecektir. Grafik bir ne? Örnek çubuk grafiği dedim. Nerede yazısı olsun? Hemen altında olsun bu sefer. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi altına aldı. Alt kısmına görsel. Daha sonra onu siyah yapalım ve bunu da ortalayalım. Hemen altında olsun. Bu da tablonun genelde burada üstünde olur. Onun için alalım. Bu şekilde yaptık. Sonrasında resim yazısını ekledik bu şekilde. Resim yazısı görsele sağ tıklıyoruz ve resim yazısı ekliyoruz. Onları tamamladık. Şimdi sayfa numarası düzenleme yapacağız. Örneğin şuraya geliyorum ben şimdi.
Burada ne yapıyoruz? Ekle sayfa numarası. Nereye? Sayfanın sonuna ve ortasına ekle diyorum. Gördüğünüz gibi sayfanın sonuna geldi. Sayfanın sonunda numaralar var. Bazen kitapları falan okurken dikkat ederseniz bazı sayfa numaraları ilk iki üç hanesi ne yapmış oluyor? Oraya bir italik, pardon, Roma rakamlarıyla yazılar oluyor. Sayılar bir, iki, üç, dört, beş. Sonrasında Latin harfleriyle devam ediyor. Latin, Latin rakamlarıyla devam ediyor. Bu şekilde onu yapmaya çalışacağız. Ondan öncesinde bu şeyi silelim. C T R Z ile buradaki sayfa numarasını silmiş olalım. Sonrasında devam edelim işlemimize. Buraya bir içindekiler sayfası oluşturacağız. İçindekiler sayfasını oluşturmak için buraya bir enter basıp şuraya gelebilirim. Buraya geldiğimde ne yapacağım? Ek başvurular kısmına geliyorum bu sefer. Başvurular kısmına geliyorum yukarıdaki menüden. İçindekiler, içindekiler nasıl oluşturuyor diye soruyor. Otomatiği seçeceğiz. Otomatik içindekiler tablosunu seçeceğiz. İçindekiler tablosunu elle seçersek o yine değişiklik olmaz. Manuel olarak devam ederiz işimizi. Ancak biz şu anda gördüğünüz gibi başlık hiyerarşisini yaptık zaten. Otomatik ikinci seçeneği seçiyoruz. Onu seçtiğimizde direkt olarak artık Word'de videolar. Kaçıncı sayfadaymış? bir. Peki Word'de şekiller üç, dört. Aralara yazılar ekleyelim mesela. Şuraya eşittir round parantez aç beş virgül altı. Gördüğünüz gibi uzattığımızda geliyoruz buraya, herhangi bir değişiklik oldu mu? Olmadı. Burada sağ tıklayıp alanı güncelleştir diyeceğiz. Şu sağdaki rakamlara bakalım. Dikkat edin. Tüm tabloyu güncelleştir diyoruz. bir, iki. Buraya önce bunlar bir, birdi. İkinci sayfaya gitmiş oldu demek ki. Word'de videolar başlığımız. Sonrasında buraya örneğin içindekiler tablosunu ekledik. Evet ama biz buraya önce resimler yazısını da eklemiştik. O resimler yazısı ne acaba? Onu nasıl yapabiliriz? Ona bakalım. Şuraya bir tane daha enter yapalım. Şurayı girişten normal yazı yapalım. Şu an oldu. Başvurulara geliyorum bu sefer. Burada direkt olarak artık ne yapmamız gerekiyor? Tabloları, tablo ya da resim. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Bir önce içindekiler tablosunu başvurulardan yapmıştık buradan. İçindekiler tablosunu. Şimdi devam edecek olursak burada şu kısımda şekiller tablosu eklediği bir seçenek var. Tıklıyorum. Buradan neleri göstermesi gerektiğini seçiyorum. Önce ben ne yaptım? Grafik ekledim, resim ekledim, tablo ekledim. Önce bir resmi seçeyim. Tamam dediğimde resim bir neredeymiş? Word'de orada. Enter yapıyorum. Yine buradaki üzerine geldiğimde okuyorum zaten. Şekiller tablosu ekle. Bu sefer grafik yerine figür tablosu ekle diyorum. Figür oluşmamıştım pardon. Resim grafik. Grafik seçeneğini seçiyorum. Tamam diyorum. Grafik üçüncü sayfadaymış. Enter yapıyorum. Bir tane daha bakıyorum. Bu sefer tablo seçeneğini seçmek istiyorum.
Tablo diyorum, tamam diyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaptım. Sonrasında şuraya gelip örneğin şu kısımlarda resim biri kalın yapmıştık, tablo biri kalın yaptık. Ama grafik biri yapmamışız. Onun için o kısımda orası kalın olarak görünüyor. Şuraya geliyorum. Tekrardan burada gördüğünüz gibi sağ tıklıyorum. Alanı güncelleştir dediğimde tüm tabloyu diyorum. Bu şekilde. Eğer yeni bir tablo oluşturursam ya da yeni bir görsel oluşturursam onlar direkt olarak burada görünecek. Hemen, hemen yapalım. Şuraya örneğin bir yeni bir tablo oluşturalım buraya. Ekle diyorum. Tablo örneğin bu şekilde. İsim verelim bu tabloya. İsimlendirmesini hemen sağ tıkladım. Resim yazısı ekle diyorum. Burada tablo seçeneğini seçiyorum. Tablo seçim nesnenin önünün üstünde olacak. Tabloya bir isim verelim. Örneğin ne? Aylık yemek listesi diyelim. Yemekhanesini düşündüğümüzde bu şekilde bir isimlendirme yapabiliriz. Seçiyorum. Siyah olsun. Şu tablo iki kısımda tablonun isminin başında kalın bold olarak yapalım. C T K D yapalım. Yukarı geliyorum. Burada tablo kısmında şu an gelmedi. Ama sağ tıklayıp alanı güncelleştir dediğimde burada tüm tabloyu diyorum ve başlık tablo iki geldi. O da dördüncü sayfadaymış. Bu şekilde bunları yapıyoruz. Şimdi burası genel içindekiler sayfası ne oluyor? Yeni bir sayfadan başlıyor. İlk tek sayfada olur ve diğer içerikler ikinci sayfadan başlıyor. Buraya bir ekle deyip sayfa numarası ekleyelim. Sayfanın sonuna. Buraya gördüğümüz gibi direkt olarak bir oldu. iki, üç diye gidiyor. Buranın yeni bir sayfadan başlamasını nasıl yapıyorduk? Şu kısma gelip şu kısma geldim. Burasını düzene geliyorum. Kesmeler. Sonraki sayfa. Sonraki sayfanın açıklaması neydi? Bölüm sonu ekle veya yeni bir yeni bölümü bir sonraki sayfada başlat. Hemen bu şekilde başlamış olduk. Burada bunları güncelleştirmem gerekiyor. Alanı güncelleştir, tüm tabloyu. Çünkü artık ikinci sayfadan başlıyor. Burada alanı güncelleştir. Alanı güncelleştir. Alanı güncelleştir diyorum. Gördüğünüz gibi birer sayfa atarak gitti. Şu an üç, dört bu şekilde dört, beş. Birinci sayfam yok. Birinci sayfam ne? İçindekiler sayfa. Onu diyorum. Ancak burada yazmasını istemeyebilirim. Yazmasını istemeyeceksem burada ilk sayfada farklı seçeneğini seçebilirim. Gördüğünüz gibi ilk sayfada farklı dediğimde direkt olarak ilk sayfadan sildim. C T R L Z yapıyorum. Numaram geri geldi. Burada ne yapmış oldum? İlk sayfada farklı seçeneğini seçtim. Bunu yapabildiğim gibi burada sağ tıklayıp mesela burası Roma rakamı gelsin. Sağ tıklıyorum. Pardon, seçtikten sonra sağ tıklıyorum. Burada numaraları biçimlendir diyor. Ona tıkladığımda gördüğünüz gibi sayı biçimi nasıl olsun diyor. Seçiyorum. Örneğin A, B, C, D olsun. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi bu A, iki, üç, dört, beş diye gidiyor. Ancak bunu nasıl yapabildim onu açıklamak isterim. Şuradan güncellersek biz alanı güncelleştirdiğimizde tüm tabloyu, içindekiler sayfa numarası yok. Ancak şuraya baktığımızda göreceğiz ki A olarak görünüyor. Tekrardan buraya çift tıklıyorum. Seçiyorum mouse'la bunu. Sağ tıklıyorum. Bu numaraları güncelleştiriyorum. Sayfa numarası biçimlendiriyorum. Tekrardan buraya örneğin Roma rakam seçtim. İleride olacak. Ya da aşağı doğru getirebilirim. Roma rakam dediğimiz bunlar direkt olarak. Tamam diyorum. Çift tıklıyorum buraya. Bu sefer bu oldu. Şurada ise şunu yapabiliriz. Burası artık ikiden değil de artık birden başlasın istiyorum. Mesela burası Roma rakamıdır. Ama burası normal rakamda bir olsun istiyorum. Çift tıklıyorum. Seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Sayfa numarasını biçimlendir. Başlangıç önceki bölümden devam et seçeneği aktiftir her zaman için. Bunu birden başla diyorum. Tamam dediğimde gördüğünüz gibi bu da bir ama bu da Roma rakamı bir. Buradaki alanla güncelleştirmelerimizi yaptığımızda direkt olarak onlar artık ne olacak? Tekrar eski haline bir, iki, üç, dört. Bütün tablolara bunu yapmam gerekiyor. Alanı güncelleştir tüm tabloyu. Alanı güncelleştir tüm tabloyu şeklinde yapıyorum. Gördüğünüz gibi düştü. Şurada örneğin başka bir bölüm başlayacak. Word'de videolar. Şuraya şekillere gelelim. Şekillere geldik. Burası da yeni bir bölümden başlayacak. Sonraki sayfa diyorum. Örneğin burası üç. Şurası da artık nereden başlasın istiyorum. Burası da yine birden devam ediyor. Çünkü her bölümde artık aktif olarak seçilen nedir? Öbüründen başlaması. Yani şuradaki ifadede göstereyim. Başlangıç olarak bir alıyor artık. Bunu önceki bölümden devam et demezsem şu üst kısımdan bağımsız olacak ve burası üçgen, burası bir diye devam ediyor. Ama dört devam olarak devam etmesini istiyorum. Bu şekilde yapabilirim. Gördüğünüz gibi ilk başlangıç ne oldu? bir oldu Roma rakamı. Daha sonra Latin rakamları da bir, iki, üç diye devam ediyor. Bunu bu şekilde düzenlemiş oluyoruz. Bakalım sayfa numarasını düzenledik. Resim yazısı ekledik ve içindekiler sayfamızı oluşturmuş olduk. Bu şekilde bu dersimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Böylelikle Word'deki son konumuzu gördük ve sürecimizi tamamlamış bulunuyoruz. Artık bundan sonraki haftalarda PowerPoint öğrenimi üzerinden devam edeceğiz.